Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi yine Zeytinburnu'ndayız. Aralık 26 idi sanırım. Bana mesaj attı. Birinden bahsetti. 19 yaşında. Şu an muhtemelen 20 olmuştur. Çünkü aradan 6-7 ay geçmiş. Daha 8 ay kadar zaman geçmiş. İşte ara ara bir iletişim halinde olduk. Yine konuştuk. Şimdi inşallah gelecekler. 2 metre boyunda 130 kilo bir arkadaş hiç yenilmemiş şu ana kadar. Dedim bana meydan okusun dedim. Daha eğlenceli oluyor böyle. Hesabı yaptık. Sonradan yok diyor yani spor geçmişi varmış. Buna müsaade etmiyor gibi bir konuşma geçti aramızda. Ya sonuçta e, amacımız burada bizim zaten eğlenmek. Güzel bir içerik çıkması. O yüzden karşıdaki yenmişiz, o bizi yenmiş çok önemli durum değil zaten. Zaten benim sakatlıklarım ciddi. Yani belli bir e, ağrı kesici vesaire almadan zaten çok istediğim gibi güç kullanamıyorum. Hatta iki elle yendiğim adam bir hafta sonra ağrı kesici vesaire almadığım zaman beni gelip de yenebiliyordu. Şimdi arkadaşlar işte salona geçiyoruz inşallah. Salonda bakalım herhalde onlar da geçmek üzeredir diye düşünüyorum. Çünkü işten çıkacaklardı. Aşağı yukarıda buraya yarım saat 40 dakika bir yolları var. Orada yine görüşürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar salondayız.
Sabah üç kişi de yine yaptılar. Ben çevirdi TikTokçular.
Yaptım mı yine abi?
Üç kişi TikTokçular çevirdi.
Hay- Hay- Hayrettin abi gayet böyle tanınan birisi.
Bir de yalvarıyor ne olursun diyor hocam diyor, ben de TikTok'a koyayım.
Abi herkesin öyle bir derdi var. Şimdi Hayrettin abi bir tane arkadaş gelecek. 2 metre boyunda 130 kiloymuş.
Tamam.
Daha önce hiç yenilmemiş abi.
Tamamdır.
Ee, şimdi az sonra inşallah yapacağız abi. Sen de zaten buradasın.
İnşallah, inşallah gözleyeceğiz, kamerayı çekeceğiz.
Ha, sen, sence kaç kaç biter abi?
Ee, Valla e, beş maç üzerinden 3-0 bitirirsin.
Ya belli olmaz abi. Güçlüymüş çünkü.
Bana da öyle geliyor. Yok abi. Bu iş kaba kuvvetli olacak şey değil.
E, öyle mi diyorsun abi?
Benim bildiğim Ömer hocam Allah'ın izniyle, bileğinde gücüyle o işi 3-0 bitirir.
İnşallah. Şimdi çok erken ısınmaya başladım abi. Çünkü dirseklerim bayağı acıyor. O zaman rahatlar Allah'ın izniyle.
Şart. Isınmak şart.
Şimdi bu ağrılardan çok kurtulamadığımız için ben önden biraz ısınmaya başladım. Benim çok iyi hissetmem için böyle bir yarım saat 40 dakika iyi bir ısıtmam gerekiyor gerçekten.
Onu bir saat, bir saat, bir saat.
Bu iyi ısınmayı yapmadıktan sonra gücümü çok kullanamıyorum.
Yap.
O yüzden arkadaşlar daha gelmedi.
Normal
Bir ağrı kesici aldım herhalde yarım saat oldu. Şimdi iyi bir ısıtacağım.
O işte ben yapıyor.
Ee, bakalım nasıl geçecek. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Zaten konuya giriş yaptık. Ee, arkadaşlar geldi. Şimdi biz seninle konuştuk.
Evet hocam.
İsimleri bir alayım mı?
Benim ismim Görkem, arkadaşım Berk.
Belki Görkem. Şimdi biz eee Görkem'le beraber konuştuk. Biz aslında konuşmayı eee, ben baktım
Aslan hocam bir şey söyleyecek değil misin?
Çok es...
2021 yılın eee yılbaşından hemen önce 3-4 gün öncesinde yapmışız.
Biz o zaman dershanedeydik.
Aynen.
Sınava çalışmaktan vaktimiz olmuyordu, yapamamıştık.
Anladım. Şimdi, şimdi zaten eee, solum iyi değil dedi.
Bugüne kısmet.
Hayrettin abiyle attı. Eee senin de abi sonuçta antrenmanlısın. Onu da hesaplamak lazım.
Evet.
Çünkü daha yeni maç attı.
Allah.
Antrenman yaptı. Şimdi şöyle e, maç atacağız burada. Ancak öncesinde sonuçta buraya gelen arkadaşlar bu işte hiç yenilmemiş olan arkadaşlarla attığımızda illa ki onların bir hikayesi oluyor. Çünkü hani gelip direkt atma o biraz bana garip geliyor. Yani o kişileri bir tanımak gerekiyor. Bir bakmak gerekiyor.
Tabii ki.
Ne yaptı, kimle attı daha önceden. Bunlar benim için şu anda önemli ki izleyenler için de önemlidir diye düşünüyorum.
Ne spor yaptım.
Şimdi sen En başta biz konuştuk.
Evet.
Sen belki neresinde yani daha önce hiç kimseye zorlanmadı mı? Neyine güvenerek bunu söyledin?
Ben Berk'i 3 yıldır tanıyorum hocam.
Tamam.
3 yılda yani 100 küsürü bilek güreşi yapmıştır. Hiç oynatanı görmedim.
Hmm.
Ben daha iyi oynatamıyorum. Ya ben daha iyi derken
Ama hep sağ
An, an,
onun, onun, onun oynatamadıklarını ben genelde yeniyorum.
kütör iniyor değil mi?
anladım.
Yani ben oynatamıyorum bileğini onun. Ben de güven, güveniyorum ona.
Şimdi o zaman biz şimdi burada inşallah 3 alan yapacağız. Yani bir tane de bitirmeyeceğiz işi. 3 tane alan yapacağız. Ben şimdi gidebilirsem eğer bir kere hızlı gitmeye çalışacağız.
Gidersin abi.
Ona bakacağız. O belli olmaz. Hızlı gitmeye çalışacağım. Tabii ölümüne patlamayacağım. Senin sakatlar gibi benim niyetim yok. Ama bir elini kolunu bir tartayım. Bakayım ne durumdasın. Bir de ben sen gelmeden önce bir yarım saat ısıttım burada. Yoksa ben gücümü kullanamıyorum ağrılardan vesaire. Ağrı kesici de aldım. O yüzden biraz avantajlıyım kendime göre. Çünkü güç kullanma anlamında. Şimdi Berk normalde daha önce hiç yenilmedi diyorsun.
Evet hiç görmedim.
Ee, önce bir fikrini alayım. Sence kaç kaç biter? 3 maç alan kazanır.
3-0.
3-0 tabii ki de ama
Abi biz ne yapıyoruz burada şimdi? O zaman
Ama voleybolcu küter, smaç
Abi ben zaten
evet sert sert yapacak.
iniyor. Onun için bir şey var ya.
yok yok sert değil.
Kontrol yaparız zaten.
ben sadece şey söyleyebilirim.
Basınca burada
Bugüne kadar yaptığın hani bizim gibi insanlar açısından en güçlüsü olabileceğine inanıyorum.
En iyisi olacak. Yani peki ne kadar zorlar?
Evet.
Şimdi ben yenerim demiyorum yanlış anlaşılma ama.
Yok abi yenersin.
Ha yani ne kadar mesela hani çok rahat mı gidebilirim, çok mu zor giderim?
Abi rahat gidersin bence ama ben sen ve kuvvetimi tartman için diyorum ben.
Anladım. Zaten benim derdim gitmek değil.
Ya böyle bir, bir şey dersin.
Ben gücünüzü merak ediyorum. Yani ne düşünüyorsun kendi şeyini?
İyi hoş kötü dersin. Ben zaten onun için geldim.
Tamam. Şimdi e, biraz anlat bakayım. Kimlerle attı? Nasıl geçiyor? Sen...
Kimlerle attı dediğim mesela küçükken başlayalım. Dayısı bunun bayağı kuvvetli. Ben de oynatamıyorum dayısını bileğini. 8. sınıfta dayısını yeniyordu.
Ha, 8. sınıftayken.
Abi benim hayatım boyunca tek yenildiğim dayım var. Küçük dayım. Ona yenildim sadece ama o da artık evet yaş büyüyünce
İşlemiyor diyorsun.
Onunla da artık oynuyor abi.
İşler değişiyor. Ya muhtemelen zaten çok uzak değilsiniz buraya. En azından böyle bir bakarız şimdi. Haftada bir buraya gelirseniz.
Sefaköy'deyiz.
Aynen çok uzak değil. Haftada bir en azından buraya bir masa antrenmanına gelirseniz şu an kendini ikiye katlarsın.
kesinlikle.
Dağıtmadık bilmiyorum. Belki yener bir şey diyemiyorum. Duruma göre bakarız.
Dayın da getir ben de dayınla yaparım.
Biz senle yaparız ya evet abi.
Olur canım o önemli değil yaparız da.
Sivaslıyla kapışıyor.
Dayın da gel renk olsun.
Aynen.
Olur abi.
Şimdi böyle dışarıda e, kendine çok güvenen insanlarla attı diye söylüyorsunuz. Belki 100 tane maç attı. Bunlardan böyle dikkat çekenleri anlatırsan.
Evet. Bir tane çocuk vardı benim arkadaşımın arkadaşı. 1.94 120 kilo falandı.
Ay maşallah.
Arkadaşla işte ben de Berk'e güvendiğim için arkadaş da ona güveniyordu. Yemeğini iddiaya girmiştik. Arkadaş daha sonra Berk'i gördü. Bileğini oynatamadı yine.
Ha zorlayamadı.
Ondan sonra Berk de direkt dalga geçer, dalga geçer gibi yendiği için
Telefonda şey diyordu işte çıtır yemek parası.
Ciddi.
Yemek parası çıkınca geleceğim canım isteyince falan.
karnım acıkınca geleceğim falan diyordu.
Abi böyle de çıkıyor demek ki.
Sonra Berk de biraz şey ki- kinlendi ona. Oynatamadı bileğini Berk'in.
Ha. Peki hiç zorlayan olmadı mı seni şu ana kadar?
Abi ben şu pozisyonu aldığım zaman bilmiyorum böyle yani gitmiyorum genelde. Ya bilmiyorum sen belki ek- eklem diyorsun ya.
Hı.
Belki onu yapıyorum istemsiz bir şekilde ama yok yani.
O tarz zorlayan bir tane bir adamla yapmıştım dayımın arkadaşı.
Zorlayan daha olmadı.
Böyle yüksek kilodaydı. Yani hatırlamıyorum ama ben 11. sınıfta 12. sınıfta falandım.
Gençmişsin o zaman.
O böyle patladı böyle buraya gitti ama ondan sonra burada tuttum. Ben genelde basmıyorum çünkü omuzum acıyor benim biraz.
Tamam, anladım.
O yüzden o kadar.
Anladım. Başka bir hikaye var mıdır? Yok. Yoksa başla.
Bir bilek güreşçisiyle yaptım.
Heh, bilek güreşiyle.
80 83 kilo mu neymiş?
Şimdi dikkatimizi çektin işte.
Ama soldaymış abi o.
Tamam.
Sonra biz sağda şey normal bildiğim bankta oturuyorduk. İşte başladık sağda şimdi ben şey her zamanki gibi normal ha başla yavaş normal ağır başla. Çocuk beni çekti böyle direkt. Ben böyle işte tam böyle değiyordum yani böyle masaya. Sonra ben buradan pa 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 bastım. Sonra sol dedim ya benim kemiğim ağrıyor diye. Solda çocuk beni tık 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 götürdü böyle. Oh.
Ama sol zaten çok şey olmadığını söyledi.
Solum kemiğim benim ağrıyor abi basarken.
O çocuk bilek güreşi yapıyor bu işi yani anladığım kadarıyla.
Tutamıyorum.
Şimdi anlattığın kişi 83 kilo.
Evet evet.
Tamam şimdi istersen ufak ufak tutalım. Şimdi senin boy 2 metre değil mi?
Hı hı.
130 kilosun.
Çıplak ayak 98'im.
98 çok çok farklı yok ama olsun.
124 falanım şu an. 130 değilim.
124.
Hı hı.
Tamam. 124 kilo 1.98 boyunda ee, daha önce hiç yenilmiş bir arkadaş. Şöyle yapacağız. Toplam 3 alan kazansın yapacağız. Amacımız o.
Tamam 3-0.
Sağ kolda onu bilemeyiz de bakalım. Abi sen e, bak-
Aysun'un da hakemlik yapacak. Dünya şampiyonu bu Aysun'un. Kendi kilosunda.
Ama el kol sert. Ben seni çok üzmeyeceğim şöyle. Sen bizi normal.
Komut ready go diyor.
Ben tutabilir miyim? Sen el- elini sıkı tutmuyorsun abi.
Tamam.
Ben kavrayamıyorum. Hı. Tamam.
Bizi başlarsan Aysun normal.
Ready go.
O dediği yer, o dediği yer harbiden sert. Yani azıcık bir takılsam hemen şey yapacak.
Çok rahat oğlum. Bir dakika abi.
Belki sen başlayamadın.
Ha?
Olabilir. O yüzden üç maç yapıyorsun. Şu an tutayım o zaman gücünü hisset. Bir tane müsaade edeyim gücünü kullanayım.
Tamam.
Şey alıyor. Bak bak.
Bir.
Ready go.
Tutuşu güzel. Güzel.
Hafiften gidiyorum. Aslan abi benden sonra atın. Bak ne kadar sert olduğunu anlayacaksın. Bak.
Sen götürüyorsun abi beni. Benim şurayı açıyorsun direkt. Ben normalde böyle basıyorum.
Müsaade edeyim oraya. Kolunu acımaz.
Olur ama dur kolum ağrıdı.
Acır mı peki bunu?
Ha yok ağrımaz. Acımaz.
Bir tane bal dene. Oraya aldırayım seni.
Oh, bir onun atsana benim <laughs> uyuştu.
Gel.
Bir ara böyle.
Hesapta sen yoktun ama. Başla. Yavaş gidiyorum. Güzel. Onun belli yerleri fazla sert. Abi bak hiç abartmıyorum. Hani diyorlar yok öyle iyi diyorsun böyle iyi diyorsun. Bak yemin ediyorum harbiden burası demir. Şuraya takıl demir hisset abi. Oraya gel ama. Alma konusunda biraz şeyim var. Sıkıntım var. Onu da zaten zamanla düzelir. Kapatayım. Aynen. Alıyorsun bunu. Bana veriyorsun. Alıyorsun. Şu anda kol gücün devreye girdi artık. Kolun güçlü olduğu takdirde beni çok sıkıntıya sokacaksın. Aynen. Daha mı hissettin, daha mı şey hissettin? Nasıl?
Aynı. Yani bir şeyin farkı yok gibi.
Aynı hissettin. Tamam. Başla.
Sen geç.
Ay maşallah, ay maşallah.
Ama sakatlanma ha. Çok şeye giriyorsun. Hafiften gideceğim çünkü sakatlanacaksın yoksa.
Ay maşallah.
Oh.
Bu işi profesyonel yapıyor gibi sert abi.
Çok iyi vallahi.
Bak samimi söyleyeyim abi yaptığım birçok bilek göğsünden daha sert geldi.
Şey plan alma iyi gidiyor hocam. Bir çalıyor.
Abi sert yapıyor. Kol boyu iyi. Vallahi hani dediğin gibi var.
Dur, Bir dinlen.
Harbiden çok sert.
Sana moralin düzelecek. Birisini getireceğim sana yemek.
Tamam abi.
Biraz düzel. Dinlen bir. Çay getireyim mi?
Yok abi sağ ol.
Yok güzel güzel abi yok de. Şimdi bak sen bu işi yapmayan birisin.
Korkma ya ne var ya? Korkma diyorum. Birisini getireceğim diyorum.
Modun düşmesin.
Aslan,
Sen bu işi yapmayan
Yok
aslanı getireceğim demedim.
birisin.
abi bende o tarz şeyler yok.
Ha yapmayan birine göre bence efsane güçlüsün.
Sağ ol abi.
Ne kadar farkındasın bilmiyorum. Ben bu işi 25 sene oldu yapalı ya.
Sen son mu yapıyorsun?
Binlerce insanla attım, yüzlerce şampiyonla attım, bir sürü dünya şampiyonla attım.
Ben sağ sol buradan çatladı. Buranın dikiş yaptı. Burada
Birçoğunun ilk başladığı halini bilirim.
Yapıyorum da polislerle bilmiyorum.
%90'dan daha sertsin. İlk başladığı haline göre konuşuyorum.
Müsabakayla e, 100 kilo yapacağım.
Ki sen bu işi yapmıyorsun.
100 kilo yine 90 kilo
Yanlışlıkla böyle bak yanlışlıkla diyorum. Gel 6 ay çalış. Ee, şu anki halini iki ellenecek gücü aşağı yukarı yaklaşırsın.
Şey, iki ay önce sakatlandım. Üç ay önce.
Ne kadar artacağını tahmin etmek için söylüyorum. Yani bir sene diyelim bunu daha şey yapmayalım. Bir sene çalış.
ZK'da 80 kiloda yani ilk defa ısınmadan.
Şu anki hani belki iki elle yenersin. Bence makina gibi.
Sağ ol abi. Bir şey daha tutabilir miyiz?
Burada
Ama biraz şu kolum dinlensin abi.
Tamam.
Yani sen diyordun ya işte ağrıyor. Harbiden ağrıyor. Ben hiç hissetmiyordum.
Ağır ağır.
Ağrıyor.
Çünkü limit zorluyorsun şu anda.
Ben zorluyorum evet.
Limit zorladığı için ağır. Şimdi çok rahat yendiğin bir adamda ne oluyor? Rahat oluyorsun. O kadar acı çekmiyorsun. Ama limit zorlayınca o değişiyor.
80 kilodan başladım.
Maksimale yakın vuruyorum.
Aynen. Arkadaşlar şimdi e, maçımızı attık. Şimdi zaten başta biz konuşmuştuk. Kamera önünde mi konuştuk arkadan bilmiyorum ama şu ana kadar tuttuğun en güçlerden bir tanesi dedin ya. Şu kilidinde gerçekten oydu. Bak gerçekten şu kilidini yakaladığında bir de çalışıp buranı güçlendirdiğin zaman hepsini geçtim. Buraya alma yeteneğin olduğu zaman en iyi yerine. Orası çalıştıktan sonra zaten e, bildiğin makine olursun. Yani benim tutturduğum birçok insanın arasında e, birçok değil mi ya %99'un arasında en iyi oydu abi. En iyisi. Zaten şimdi tutacaksın abi şu kilidini biraz kaptır böyle başka bir şey istemiyorum. Şu an biraz kaptır sadece abi. Bak ne olacak ondan sonra. Arkadaşlar bitirdik. Güzeldi. Gerçekten sertti. Ee, bu tarz böyle etkinlerin devamı için beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tarz meydan okuma isteyen varsa onlarla da maç atarız. Güzel, eğlenceli video oluyor bizim için.
Hocam voleybolcular ve tenisçiler hakikaten bu işte çok başarılı.
Gurur, gurur kırıcı oluyor.
Evet abi.
Kardeşim de voleybolcu.
Enteresan bir şekilde sert.
Çok başarılı.
Eski abi.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.